Lenfödem primer ve sekonder lenfödem olarak iki tipi vardır. Primer lenfödem doğuştan ya da kalıtsal anomalilere ve fonksiyon bozukluklarına bağlı olarak gelişir. Daha sık görülen sekonder lenfödem ise en sık kanser cerrahisi sırasında koltuk altı ve kasık lenf nodlarının çıkarılması ve sonrasında uygulanan radyoterapiye bağlı olarak gelişmektedir. Ayrıca tümörlere bağlı lenf damarlarının tıkanması, enfeksiyon, lenf damarlarını tutan parazitik bir hastalık olan lenfatik filariazis, toplar damarda pıhtı oluşması gibi durumlarda lenfödem görülebilir. Ayrıca kronik toplar damar yetmezliğinde de lenfatik sistemde oluşan yüklenmeye bağlı olarak lenfödem gelişebilmektedir. Yine travma, hareketsizlik ve iatrojenik nedenler, yani uygulanan tedavilerin komplikasyonu olarak da lenfödem gelişebilmektedir. Lenfödem hastalığı toplumda çok yaygın olmadığı düşünülse de kabaca nüfusun %1'inde görülmektedir. Tümör cerrahisi sonrası bu oran %25'lere kadar çıkmaktadır.